Az Yanlışa Doğrudan herkese selamlar, sevgiler. Ben Sena.
Ben de Muaz.
Hepimizin hayatında bazen farkında olmadan taşıdığı görünmez bir yük var. Bunun adı da beklenti. Bazen birinden ilgiyi, anlayışı, bizimle aynı çabayı göstermesini, bizimle aynı duyguları paylaşmasını bekliyoruz. Bazen o da benim gibi düşünsün, ben olsam öyle yapmazdım diyoruz. Ama işte hiç kimse biz değil, biz de hiç kimse gibi olmak zorunda değiliz. Bugünkü konumuz beklentiler. İnsanlara karşı beklentilerimizin nereden geldiğini, nereye dayandığını, bizi nasıl yorduğunu, bu döngüden nasıl kurtulabileceğimizi, beklentisiz bir hayatın olup olmayacağını bugünkü bölümümüzde biraz konuşalım istiyoruz.
Psikolojiye göre beklenti öğrenilmiş bilişsel şemalarmış. Yani geçmiş deneyimlerimizin, inançlarımızın ve değerlerimizin birleşimiyle oluşan şeyler bizim beklentilerimiz oluyor.
Buna dair bir örnek verebilirim ben. Biz Çerkesiz, belki dinleyenlerin bir kısmı biliyordur. Bizim kültürümüzde içeri senden yaşça büyük birisi girdiyse senin bulunduğun ortama ayağa kalkılır. Ve onu öyle ayakta karşılarsın. Bu ilk giriş değil. Varsayıyorum sizin büyük anneniz sizinle yaşıyor. O lavaboya gitti geldi. Onda da bir ayağa kalkılır. Hiç değilse şöyle bir toparlanırsın yani.
Hmm.
Şöyle bir hafif doğrulursun.
Hafiften kalkarsın.
Kalk, kalkar gibi yaparsın. O da zaten sana otur otur rahatsız olma gibi oturmanı söyler.
Hmm.
Bu varsayımla, bu değerle, bu kültürle büyüyen birisi başka bir ortama girdiği zaman odaya girdiğinde kendinden küçüklerin ayağa kalkmasını bekliyor. Böyle bir beklentiyle giriyor odaya. Ve bu beklenti karşılanmadığı zaman garipsiyor.
Evet.
Bunu bir saygısızlık olarak algılayabiliyor. Bozuluyor aslında.
Aynen öyle.
Burada dayanak tamamen sahip olduğun kültür, alışkanlıklar, geçmiş deneyimin.
Ne gördüysen onu bekliyorsun.
Sen onu gördün, onu bekliyorsun.
Yani bizim beynimiz tutarlılık istiyor aslında. Geçmişte ne yaşadın, ne gördüysen onun doğru olduğunu ve diğer insanların da böyle davranması gerektiğini düşünüyorsun sen.
Hı hı.
Ve bunlar gerçekleştirilmediği zaman huzursuzluk hissediyorsun. Senin bilmediğin, senin istemediğin bir alana doğru ilerliyor hayatın gibi düşünüyorsun.
Hı.
Halbuki onunkinde de odaya girdiğinde kalkmak değil de ayağını öpmek var mesela. Hintlilerde de ayağını öpüyorlar eğilip.
<laughs>
Bize de çok saçma geliyor yani.
Bizden beklenenleri karşılamadığımızda ya da karşı taraf bizim beklediklerimizi yapmadığı zaman, bizim beklentilerimizi karşılamadığı zaman ortada bir problem çıkıyor.
Evet.
Kafamızda çünkü biz bu beklentilerle ideal bir dünya kuruyoruz, ideal bir senaryo hazırlıyoruz ve bu senaryoya göre karşımızdakine bir rol biçiyoruz. Sen bu role uygun hareket et diyoruz.
Evet.
Böyle hareket etmediği zaman da tadımız kaçıyor.
Yani yüksek beklentilerin varsa tadın daha fazla kaçıyor aslında.
Peki bu beklentinin peşinden ne geliyor? Beklentin yerine gelmeyince hayal kırıklığına uğruyorsun. Sonra karşındakine karşı güvensizlik hissediyorsun. Çünkü o senin beklentilerini karşılamadı. Umduğun gibi çıkmadı. Sonra da bu soğumaya kadar gidebiliyor.
Yani aslında bu anlattığın senaryoda bir alışveriş var gibi.
Hı hı.
Sen kendin müşterisin, bir şey veriyorsun. Karşılığında da o ürünü almak istiyorsun.
Hı hı.
Karşıdakinin satıcı olup olmadığını bilmiyorsun ki. Belki de adam tok satıcı ya da
Aynen, adam onu satmak istemiyor.
Ya da onu satmak istemiyor sana.
Ya da onu satmak istemiyor.
Daha başka bir ürünü var elinde.
O kabullerle ilerliyorsun. Kendi kendine bir senaryo oluşturuyorsun. Önceden gördüğün hayatı ona da yansıtıyorsun. Onun hayatı da bambaşka bir hayat. Başka bir geçmişten geliyor. Başka bir kültürden geliyor. Aynı şeyleri yaşamak zorunda değil. Ama sen ona tepki veriyorsun. Seninle aynı geçmişten gelmedi ve aynı şeyleri yapmadığı için. Böyle bir gerginlik, bir tavşan daha küsüyor yani.
Sadece <laughs> Sadece aynı şeyleri yapmak da değil, aynı şeyleri anlamlı bulmak da.
Evet.
Belki o senin istediğin şeyden hoşlanmıyor ya da onu doğru bulmuyor, onun öyle bir davranışı kendiyle bağdaştıramıyor gibi. Yani bütün beklentilerin sağlıklı bir zemine oturması da söz konusu değil. Şimdi sanki beklentiye sahip olan kişi daima haklıdır gibi bir algı oluşuyor ya.
Aynen.
Hayır, belki çok absürt bir şey bekliyorsun. Sen daima çok el üstünde tutulmayı bekliyorsun diyelim. Böyle bir dünya yok ya.
Aynen öyle.
Hani hiç kimse de orada senin için var değil ya. Karşımızdaki insanın da varlığı söz konusu mesela. Yani senin beklentinin de sağ, doğru bir zemine oturması lazım.
Bir de beklentilerinin zamanla da değişebiliyor olması lazım. Yani sen aynı kişilerden de ömrünün sonuna kadar aynı şeyleri de bekleyememen gerekir. Biraz da güncelleme alıyor olman lazım.
Birkaç tane kişisel beklenti örneği verebiliriz. Mesela arkadaşlık ilişkilerinde beklentiler.
Tamam. Hı hı.
Biri arkadaşından ona karşı ilgili olmasını bekleyebilir, dürüst olmasını bekleyebilir, nazik olmasını bekleyebilir ya da destek olmasını bekleyebilir o an ihtiyacı olduğunda falan filan.
Borç vermesini bekleyebilir. Evet.
Varsayalım ki böyle bir beklentisi karşı taraf tarafından karşılanmadı. Arkadaşım dersin ki şöyle diyorsun, ben olsam arkadaşıma böyle yaparım. Hatta şöyle diyorsun, ben sana böyle yapıyorum ama. Ya da ben sana vaktinde böyle yaptım ama.
Hı.
Senden de karşılığında şöyle bir şey bekliyorum.
Hı hı.
Senin de bana aynısını yapmanı bekliyorum diyorsun ama o an geliyor ve sen yaptığınla baş başa kalıyorsun. Karşındaki bunu yapmak istemiyor. Bu gibi durumlarda ne yapabilir sence insan?
Epiktetos demiş ki insanları değil onlardan olan beklentilerimizi kontrol etmeliyiz. Mutluluk orada başlar. Yani bu gibi durumlarda da onlardan olan beklentini değiştirebilirsin anca. Onun davranışını değiştirme ihtimalin yok çünkü yani.
Evet.
Ya onu kaybedeceksin, o gidecek. Yani iki yol var burada, ya da kendini değiştireceksin.
Ben bazen bunun üzerine düşünüyorum. Gayret de ediyorum ama bu sefer de sanki karşımdakiyle olan yakınlığımı kaybediyormuşum gibi hissediyorum.
Yakınını kaybediyorsun bir. İkincisi, mantıklı bulduğun bir şey yapmıyorsa diyorsun ki ben niye bu konuda değişiyorum? Mesela saygı bekliyorsun. Sana yeterince saygı göstermediğini hissediyorsun. Onun sana saygı göstermesi beklentini değiştirmek onuruna dokunuyor.
Aslında istediğim bir şey değil.
Aynen değil ve değiştirmek de istemiyorsun. Saygı beklentinin devam etmesini istiyorsun ama o saygı göstermeye devam etmiyor.
Evet.
Burada senin değişmen de mutluluğa gitmez gibi görünüyor.
Evet.
Ama şöyle bir bakış açısına dönülebilir. Ben sana bunu yaptım, sen bana bunu yapacaksın değil. Ben sana bunu layık görüyorum, kendime de bunu layık görmüyorum.
Hı hı.
Değişiyor musun, değişmiyor musun? Sen de şunu yap, bunu yap demiyorum. Ben kendime bunu yapılmasını kabul etmiyorum.
Hı hı.
Yani kendinle alakalı. Yola çıktığın ve vardığın yerde kendinsin. Karşıdaki de ona ayak uydurmak istiyor mu, istemiyor mu?
Aslında
Sana o değeri veriyor mu?
sınır.
Evet. Sınırlarını koyuyorsun sen.
Sınırlarını koyuyorsun ve sınırlarını koruyorsun.
Aynen.
Ama Burada da bence birazcık sınırlarını konuşmak gerekiyor. Tabii ki karşındaki insana göre değişir. Tutup da bir otobüs şoföründen beklentilerini <laughs> karşılamadı diye onunla tutup da bakın beyefendi ben sizden şunu bekliyorum falan diye konuşmaz.
<laughs> Bakın beyefendi yavaş fren yapın.
<laughs> Sarsmayın lütfen efendim demezsin.
Yavaş. Düğmeye bastığında durunuz. Bunlar mesela beklenir ama.
<laughs>
<laughs>
Ama eğer değer verdiğin, önem verdiğin bir insansa ve <laughs> mecbur oturacaksın.
Ve otobüs şoförü ise ne yapacaksın peki? <laughs> Hadi bak. Çıkmaza girdi.
Mecbur son durağa kadar gideceksin sen orada.
Hayatında hiç otobüs şoförü yok tabii. Rahatça konuşuyorsun. <laughs>
<laughs> Yani <laughs> ben otobüs şoförünü orada mesleğe atıfta bulunarak konuşmadım.
Yabancı diyorsun.
El dedim yani. Yani.
Evet tamam.
<laughs> Değer verdiğin insanla beklentin konusunda da konuşmak gerekiyor diye düşünüyorum. Sen beklentini bazen karşındaki insan fark ediyor zannediyorsun. Diyorsun ki benim ondan bunu beklediğimi anlamıyor mu, bilmiyor mu diyorsun. Bu yaptığının farkında değil mi? Ama hiç farkında olmayabiliyor. Sen diyorsun ki ben olsam asla böyle davranmazdım diyorsun. Ki mutlaka herkes böyle deneyimlemiştir böyle şeyler.
Davranmazsın da. Hı hı.
Davranmazsın. Sen belki bu konuya özen gösteriyorsun ama sen ona diyorsun ki sen bak böyle böyle davrandın ve bu davranışın bana böyle hissettirdi. Ben asla sana böyle bir şey yapmazdım dediğinde aa gerçekten mi hiç fark etmedim. Hiç fark etmedim o an bunu söylediğimi de böyle hissettirdiğimi de diyor.
Ya da bu davranış bana yapılsa inan böyle hissetmezdim diyor.
Fark etmezdim diyor. Evet, bana yapılsa da fark etmezdim diyor.
Ve yapılıyor ona gerçekten görüyorsun. Başkaları tarafından yapılıyor ve devam ediyor.
Tamamen onun tercihi, onun sınırları ve beklentileri.
Aynen öyle.
O yüzden senin beklentilerin herkesçe malum olmayabileceği için bunları bir ifade etmek sürekli sürekli değil ama bu sefer de bence bu da çok laçkalaşıyor ve insanı bezdiriyor, karşı tarafı bezdiriyor.
Yalama yapıyor.
Yok bana böyle davranmanı bekliyorum, bana şöyle söylemeni bekliyorum, bana şunu almanı bekliyorum.
Ben de susmanı bekliyorum. Hadi bakayım.
Heh, hani bir gider misin artık der karşı taraf, bezdirme.
Hadi bakayım. <laughs> Evet.
Çok fazla beklenti de bence zaten bir yerden sonra illallah ettirir karşı tarafı.
Evet.
Sınırlarını karşı tarafa düzgün bir şekilde uzatmadan ifade ettikten sonra ondan eğer o beklentini söyledikten sonra karşı taraftan bir değişiklik yoksa, bir gayret yoksa sonra kardeşim ben bunu kabul edemiyorum.
Baba kaçar.
Aynen. Behlül kaçar. Bihter Allahü Teala rahmet etsin.
Bak.
Nihal hiç neyse.
Sen de beklersin ne diyorsun?
<laughs>
<laughs> Şöyle bir zihinsel yolculuğa çıkabiliriz. Ben hep bunu kullanıyorum. Bir kitapta okumuştum. İmgeler hakkında bir kitap. Orada diyor ki beyaz bir köpek düşün. Şimdi beraber bu oyunu yapalım.
Hı hı.
Küçük mü köpek düşündün, büyük bir köpek mi?
Küçük.
Tamam. Büyük böyle pofuduk bir köpek mi düşündün yoksa zayıf cılız bir köpek mi düşündün?
Hafif böyle pufidik. Minnak bir pufidik.
Pofuduk.
Çok tüylü tüylü değil.
Kuyruğu kıvrık mıydı? Yoksa minicik bir kuyruğu mu vardı?
Kuyruksuz gibi hiç kuyruklu düşünmedim.
Ha, kuyruksuz gibi. Mesela bu anlattıklarım ben beyaz köpek deyince beyaz golden düşünüyorum.
Hı hı.
Küçük köpek hiç aklıma gelmiyor. Sorduğum kişilerde hepsinde <laughs> farklı cevaplar var. Ama ben sana geçen beyaz köpek gördüm çok tatlıydı ya dedim ve ayrıntılandırmadım onu.
Hı hı.
Senden beyaz golden'ı anlamanı beklemem çok saçma olmaz mı?
Çok saçma.
Herkesin kelimelere yüklediği anlamlar farklı. Geçmişine göre sen bir şeyleri algılıyorsun. Ve duygulara da farklı anlamlar yüklüyorsun. Davranışlara da farklı anlamlar yüklüyorsun.
Tanımların farklı, evet.
Ortak bir zeminde büyüyen ağaçlar değiliz yani. Başka topraklardan yetişmiş başka ağaçlar. Hepimizin çiçek açma <laughs> mevsimleri farklı. Ne kadar edebi konuşuyorum şu an. Başka bir dünyaya gittim ya.
Maşallah ya, bir etkilendim. Ben de sustum, fark ettin mi?
<laughs> İşte ben de duramıyorum işte. Devam etsem bu edebiyata.
Maşallah. <laughs>
<laughs> Ama öyle yani. Her çiçek her toprakta yetişmez, yok. <laughs> Gitti, gitti.
Yok yok, devam et.
Duygu gitti. Dağıldım.
Aşırı doğru bir şey söylüyorsun. Birazcık da be- beklentilerimizi bunları düşünerek belirlememiz lazım.
Egoyla da alakalı yani bu.
Evet. Senin istediğin yere gelmek zorunda değil.
Doğru seninki olmak zorunda da değil.
Senin minderine çekemezsin herkesi.
Bak.
Doğru olduğundan da emin olamazsın. Bak güzel güzel konuştun.
Güzel söyler söylemeye başladım.
Yani ben de şimdi sen köpek örneğini verince arkadaşlarla birinde yine bu oturma kültürel farklılıklardan bahsederken bizde oturma düzeni farklı ya.
Hı hı.
Hani içeri girildiği zaman bu toplumda büyüyen, işte Çerkez toplumunda büyüyen herkes orada en büyüğün nerede oturacağını hakim bilir.
Hı hı. En küçüğünle nerede oturacağım bilir.
Aynen öyle. Hani bunu o toplumun içerisinde büyürken doğal olarak öğreniyorsun. Kimse seni eline tahtayı, kalemi alıp da anlatmıyor ama onun için de öğreniveriyorsun.
Bir staj yok yani.
Arkadaşlarla konuşurken onlar da aynı şekilde işte büyüklere farklı bir yer verdiklerini falan bahsettiler.
Hı hı.
Sonra bir gün evde otururken dedim ki şimdi içeri bir topluluk girecek olsa en büyüğü bu odanın neresine oturtursunuz?
Hı.
üç dört kişiydik. Hepimiz farklı yer söyledik. Bak herkes kendince o büyüğe değer verdi ve farklı bir yer belirledi ona.
Evet.
Ama hepimizin yeri farklıydı birbirinden. Ve ben içeri giren büyük olsam hangisinin kültüründen olduğuma göre değerlendirmem değişecek.
Evet.
Bu bana değer veriyor diyeceğim ya da bu bana saygı gösterdi diyeceğim. Bu bana ayıp etti diyeceğim. Dolayısıyla ben eğer ama şunu söylersem bizim kültürümüzde büyüye şuraya oturtulursa saygı gösterilmiş olur derim sana. Sen de beni oraya değil de bize göre saygısızlık olan yere oturtursun.
Hı hı. Başka bir yere otursun.
O zaman ben bunu doğru değerlendiririm derim ki sen bana ayıp ettin.
Kasıtlı bir şey vardı.
Ama ben sana hiç bu bilgiyi vermemişim. Sen kendince iyi niyetlisin, bir şeyler yapıyorsun. Senin bu bilgiden haberin yok. O zaman işte haksızlık etmiş oluyorum. Beklentiler de birazcık böyle. Haksızlık etmiş olabiliyoruz karşı tarafa fazla fazla şeyler bekleyerek.
Hı hı.
Bir de başka başka şeyler bekleyerek. Özellikle ikili ilişkide, partnerle olan ilişkide açık açık konuşup, anlatıp böyledir, şöyledir, ben böyle bekliyorum, aslında ben bunu böyle değerlendiriyorum, ben bu yaptığından bunu anlıyorum, bu söylediğinden bunu yorumluyorum gibi konuşulursa beklentiler bir dengeye oturtulabilir.
Hı hı. Hı hı. Ya bu kadar doğal bir şey olamaz zaten. Ben bundan bunu anlıyorum. Sen ondan onu anlıyorsun. Ben onu kastetmedim, sen bunu kastetmedin. Bunları söylemek çok zor geliyor insanlara. Ama mutlu bir hayatın sırrı bu. Bunu yapacaksın.
Evet.
Bu kadar.
Bu verdiğimiz örnek ama karşı tarafın beklentisini karşılamaya gönüllü olan birinin yaklaşımı.
Evet.
Bazen de hiç de karşı tarafın seni umursamadığını görebiliyorsun.
Evet.
Beklentilerin onun umurunda değil. Böyle bir durumda nasıl davranılması daha akıllıca, daha doğru dersin?
Ben böyle bir durumda biraz gaddarım.
Agresife mi bağlıyorsun?
Agresife bağlıyorum.
Hı.
Doğru mudur değil midir? Yorumlarda tartışalım. Ben, benim belli çekirdek kurallarım var.
Hı hı. Mesela.
Mesela bir şey istiyorsam, bir şey rica ediyorsam ve bunu açıkça söylemişsem, o da hiç dikkate almıyorsa bunu bana olan bir saygısızlık, bir saldırı, bir değersiz görme olarak algılarım ki öyle olduğunu da düşünüyorum. Sen benden çünkü empati yapıyorum. Diyorsun ki Muaz, bu yaptığın ya da bu yapılan ya da bu ortamdaki bu davranışın beni çok rahatsız ediyor. Bu nedenlerden dolayı buna dikkat etmeni istiyorum.
Ya da bak ben senden şöyle şöyle bir şey bekliyorum ama senden hiç böyle bir şey göremiyorum.
Hı.
Sadece yapılan değil, yapılmayan da daha fazla.
Evet.
Aslında beklenti aslında yapılmayan üzerinden ya.
Evet, evet. Çok gerçek hayattan bir örnek. Dereotu sevmiyorum.
Evet.
Geliyorum. Sen de bana poğaça yapmışsın. Dereotu yemiyorum ben ama dereotlu poğaça <laughs> yapmışsın bana. Ben onu güzel bir şey olarak algılayamam. Yaptırım gerekiyor diye düşünüyorum. Falaka.
<laughs> Her bir deri por, dereotu por, poğaça için bir parmak.
<laughs> Hiç dövecek değil mi? Ha. kırk dereotuyla <laughs> ayağının altına vuracak.
<laughs> E tabi adamla alay eder gibi yani bu.
O acısını çekecek. Acısını çekecek o.
Ben de bu konuda sana çok yakın düşünüyorum. Ve eğer o yaptırımın sinyallerini alırsa karşı taraf, bence zaten birazcık çeki düzen veriliyor. Eğer karşı taraf kendini çok konforda hissederse, senin ondan hiçbir beklentin olmadığını, o ne yaparsa yapsa kabul ettiğini ya da ne yapmazsa yapmasın okey olduğunu, senin artık cepte olduğunu düşünürse, maalesef o özensizlikler, senin beklentilerinin cidden hiçbirinin karşılanmıyor olması, normalde yapması gereken, hatta belki önceden yaptığı şeylerde dahi yapmamaya başlaması, özensiz özensiz hareket ettiğini görüyoruz yani maalesef.
Evet. Evet. Mantar da katmaya başlıyor falan böyle.
Aynen. <laughs> Zehir katmış ucu.
<laughs> Ama bir biraz böyle bir çabası var. Ama o kadar yapabiliyor yani. Benim standartlarıma erişemiyor ya da benim istediğim yüzde yüzü vermiyor bana.
Hı hı. Hı hı.
Yüzde iki yapabiliyor. Görüyorum ama yani geri kalan hayatında yüzde ikisi de yok. Bana yüzde iki yapıyor.
Hı hı.
Okey benim için. Yani mükemmel bir şey. Benim dediğimi <laughs> tamamen yapsın. Yaptığını yapmadığını benim dediğime göre ayarlasın değil. Aklının bir kenarında durduğunu göreyim ben.
Aslında temelde değer görmek, değer vermesi sana.
Değer evet. Sevmesi, değer vermesi, ilgi göstermesi, saygı göstermesi.
Saygı göstermesi.
Çok önemli şeyler ama bunlar yani. Öbür türlü niye görüşüyoruz ki o?
Diğer türlü niye ilişki kuruyoruz biz seninle yani?
<laughs> Aynen öyle.
Arkadaşım, sen beni sevmiyorsun, <laughs> bana saygı duymuyorsun.
Ama ben beklediğim konularda ya da senin beklediğin konularda özen gösteriyorum.
Evet. Ben üniversitedeyken bazı arkadaşlık gruplarını görüyordum. İnsanlar birbirlerine hakaret ediyorlar, çok kötü davranıyorlar, acayip saygısızlar, hiç iyilik yapmıyorlar. Diyordum ki hani acayip yani. Yani bunlar birbirleriyle nasıl böyle arkadaşlık kuruyorlar? Ben asla böyle bir insanla arkadaşlık kurmak istemem.
Toksik bir ilişki var.
Ben, e sen de ona hakaret et o zaman. O sana hakaret ediyorsa sen de ona ederek konuşursun gibi bir şey benim için mümkün değil. Ben etmem. O yüzden ben etmeyenle arkadaşlık kurarım.
Bana etmeyecek olanla arkadaşlık kurarım. Hani o seviyeye düşmek, eşitliği sağlamak, denkliği sağlamak aşağı inerek olabilecek bir şey değil benim için. Saygısızlaşmak, yani sen bana saygısızlaşıyorsun, ben de sana saygısızlaşırım, ödeşiriz gibi bir ilişki biçimi bana göre de hiç değil.
Niye görüşelim?
Olacaksak bir seviyede olalım. Hatta sen beni çekiyorsan yukarı çek, memnun olurum. İlerleyelim yani. Hani aşağı çekmeyelim birbirimizi. Karşındaki de senden çok çok fazla şeyler bekleyebilir. Belki senin ona enerjin de olmayabilir, zamanın da olmayabilir, gücün de olmayabilir.
Mantıklı da gelmeyebilir sana.
Mantıklı da doğru da bulmayabilirsin, evet, gelmeyebilir.
Hı hı.
Bir de bazı durumlarda da karşı tarafın da eksik, hatalı, yanlış olma lüksünün de olduğunu, bazı durumlarda karşımızdaki insanın hatta kötü olma ihtimalinin olduğunu da kabul etmemiz lazım.
Evet.
Bazı şeyleri kendimize yediremiyoruz ya.
Hı hı.
Nasıl böyle yap? Sen öyle olmayı tercih etmiyorsun. Sen iyi bir insan olmayı tercih ediyorsun. Ama karşındakinin iyi bir insan olma zorunluluğu yok. Böyle bir şey bekleyemeyiz. Sıklıkla tekrar ediyorum son zamanlarda kendime. Bu benim değiştirebileceğim bir şey değil. Bu be- benim ilgi alanım değil. Daha doğrusu etki alanım değil.
Yetki alanım değil.
Yetki alanım değil tam anlamıyla. Benim yetki alanım kendi davranışımı kontrol etmek. Tam anlamıyla <laughs> stoik bir bakış açısı aslında bu.
Evet.
Marcus Aurelius'un vurguladığı nokta bu. Kendime etki edebiliyorum.
Hı hı.
Karşımdaki kendi hareketinden mesul.
Hı hı.
Ve ben onu mesesle dürterek hizaya getiremem. Kendi istediğim hizaya. Burada şeyde de çok iddialı değilim. Benim dediğim şey doğru hiza zaten demiyorum. Ama temel doğru şeyler de vardır bu hayatta yani. Bir insanın işini doğru yapıyor olması, dürüst oluyor olması, yalan söylemiyor olması. Toplumsal anlamda da beklentilerimin yüksek olduğunun farkına vardım.
Fayda göstermeye çalışıyor olması. Hı hı.
Kendimi bunun çok yıprattığının farkına vardım.
Evet.
Sonra dedim ki bir şey beklemeyeceksin. Bankaya gidecektim. Arkadaşlar dediler ki hızlı hareket et. Onlar erken kapatıyorlar. Dedim ki yani ne demek erken kapatıyor? Devlet bankası bu. Sonra da dedim ki şu an onları <laughs> tutup da ben <laughs> ya ben onu düzeltemeyeceğim değil mi?
Ne diyeyim yani? Okey kapatıyor. Evet.
O zaman tamam bırak, bundan bir beklentiye girme. Kalk Sena Nur, hızlıca hareket edip bankaya git.
Geçen gün camiye gidecektim.
Hı.
Kapalı.
Bak.
Allah'ın evi kapalı olur mu?
Olmaz. Olmaz.
<laughs> O geldi aklıma.
<laughs>
Viktor Frankl diyor ki durumlar karşısındaki özgürlüğümüz tepkiyi seçme gücümüzde yatar.
Aynen böyle ya. Çok doğru.
Mevzu tamamen bizim bakış açımız ve bizim girdi ve çıktılarımız yani. Mevzu çıktığımız aslında da.
Evet.
Girdiği de değiştirmemiz lazım işte.
Sana etki etmesini engelleyebiliyorsun. Biraz önce dedim ya, samimiyetin azalması gibi yorumluyorum ben onu diye.
Evet işte. Hı hı.
Belki de zaten samimiyetinin azalması gerekiyor. O samimiyet boyutu sana zarar veriyor. Seni rahatsız ediyor, seni yıpratıyor. Onunla arana birazcık daha mesafe koysan, sınırı değiştirsen, yakınlığınızı değiştirsen belki sen zaten rahatlayacaksın.
Hı hı. Hı hı.
O senin beklentilerini yapmıyor olmayı, karşılamıyor olmayı belki daha çok önemseyecek. O mesafenin açılması zaten gerekli. Sadece birazcık insanı duygusal anlamda zorlayan şeyler olduğu için onu yapmak istemiyor insan.
Aynen öyle. Ya bence işte böyle kendini, kendi gözünün önünü bir bulutla kapatıp bir sisle çevreleyip kendini çok, evet, varsayımlarla hayatını kapatmamak gerekiyor.
Varsayımlarla.
Biraz da dışarıdan kuş bakışı bakmak, o kabiliyette olmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Çok içine kapıldığın zaman çünkü duygular da daha fazla artıyor, beklentiler artıyor.
<laughs> Ay
Her şeyi çok büyük yaşıyorsun ve çok yoruluyorsun.
Onun sonucunda daha büyük hayal kırıklığı oluyor, pişmanlık oluyor, üzüntü oluyor.
Halbuki biraz daha süzülebilirsin yani. Evet.
Daha büyük duygular büyüdüğü için soğuma, nefret kısmı da orada öfke daha çok oluyor.
Evet. Evet.
Başkası olsa aman dersin geçersin ama daha çok yakınlık kurduğunda.
Evet. Mesela hayatımızın üçte biri işte geçiyor ya, sekiz saat.
Hı hı.
Günlük hafta içi sekiz saat çalışıyoruz. Bu işi ben niye yapıyorum? Aç kalmamak için yapıyorum kardeşim ben bu işi. Bana para vermeseler ben buraya gelir miyim? Bu insanlarla muhatap olur muyum? Olmam. İş arkadaşlarımdan belki biriyle görüşürüm. Geri kalan hiçbiriyle normal hayatta karşılaşsam görüşmem. Selam dahi vermem. Ama sekiz saat orada muhatap oluyorum. Dost olmak zorunda mıyım? Değilim. Her şeyimi anlatmak zorunda mıyım? Değilim. Ana mevzu burada aç kalmamak için para kazanmak.
Hı hı.
Benim bu işten beklentim ne? Maaşımın yatması.
Hı hı.
Zamanında maaşımın yatması. Maaşım zamanında yatmazsa hayal kırıklığına uğrarım. Onun dışında beklentilerim karşılanıyor. Kafasıyla bakıp hayır, ruh eşimi bulmak zorunda değilim. Ahiretliğimi bulmak zorunda değilim.
<chuckles> Şimdi palyaço bulmak zorunda değilim.
Palyaçomu bulmak zorunda değilim.
Bazen de oluyor iş yerinde seni mutlu etmesini bekliyorsun karşı tarafın.
Aynen. Hayatı enerjimi, hayat amacımı bulmak zorunda değilim. Ben yaşamımı idame ettirmek için, özgür bir birey olabilmek için sekiz saatimi burada geçiriyorum.
Para bulacağım orada.
Bu kadar. Ekstra bak, hayat arkadaşını bulur musun? Palyaçonu <laughs> bulur musun? Ahiretliğini bulur musun? Ne güzel fayda.
<chuckles>
Ekstra mis gibi. Mesela o görüştüğümden bir kişiyle görüşürüm diyorum ya. O bir kişiyi maaşın ekstrasını olarak o bir kişiyi de elde etmek mükemmel bir şey.
O beklentinin üstünde olan bir şey olur işte.
Bal kaymak yani.
Aynen.
Beklentiyi çok aşağıda tutup neyi niye yaptığını anladığın zaman çok hayal kırıklığı da olmaz diye düşünüyorum.
Evet.
Bunu da oturup sağlam düşünmek lazım ama. Ben bu insana niye yardım ediyorum? Ben bu insana bu davranışı niye yapıyorum?
İşte bir şeyi Allah rızası için yapmak. Birine bir iyilik yapıyorsan sen yardım istendiği zaman Allah rızası için ben bu iyiliği yapıyorum, yardım edeceğim falan dersen aslında orada bir şeyi niye yaptığını iyi düşün, iyi analiz et diyorlar ya.
Aynen öyle. Hmm.
Onun için mi yapıyorsun yoksa Allah için mi? Dersin ki ben Allah rızası için sana yardım ettim. Ya sen de kendin defterini yazdın. Allah razı olsun bile demedin. O senin defterin. Bu benim defterimdi.
Aynen öyle.
Ben bunu yazdım.
Bitti.
Bu tam bir şey wise person bakış açısı.
Aynen.
<chuckles>
Ama ya bence gidilmesi gereken nokta bu.
Gidilmesi ve gayret edilmesi gereken şey bu.
Evet.
Ama hiç kolay bir şey değil.
Yok, zaten zor.
O sosyallik, o insan ilişkilerini hele ki fazla tutuyorsan çok zor.
Çok zor. Evet.
Duygusal bir insansan çarpı üç zor.
Evet.
Yani öyle kolay bir şey olmadığını da biliyoruz.
Şey var. Bir tane video izledim de adam evsizlere çorba götürüyor. Amerika'da böyle çok fazla yaygın bir şey bu.
Hı hı.
Eşi de sürekli beni götür, beni götür, beni götür diyormuş. O da diyor ki seni asla evsizlere çorba dağıtmaya götürmeyeceğim.
Hı.
Niye diyor? Kötü bir insan mıyım ben? Hayır. Niye oraya düştüğünü sorarsın.
<chuckles>
Niye ayağında terlik olmadığını sorarsın.
Hı hı.
Tırnaklarını ne zaman kestiğini sorarsın. Böyle saçma sapan adama sorular sorarsın.
Hı hı.
Ve yakınlık kurmaya çalışırsın. O senin yakınlığını da istemiyor. Soru sormanı da istemiyor. Çorbayı istiyor sadece. Seninle olan ilişkisi sadece çorba. Bunu kabul edemezsin sen.
<chuckles> Evet.
İşte onu kabul edip yine de çorbayı vermek.
Zor zaten ama ideali bu. Bölümü Schopenhauer'ın bir sözüyle kapatmak isterim.
Buyurun lütfen.
Tasalarımızın hemen hemen hepsi başkalarıyla olan ilişkilerimizden doğar diyor. Bu beklentiler, varsayımlar bizim için büyük tasalara sebep olabiliyor. Kaygısız, tasasız olmak için bunları minimuma indirmeye gayret etmek bizi çok rahatlatır.
Bir başka bölümde kendimizden büyük beklentilerimiz hakkında konuşalım. Kendimizi seviyoruz, bir şeyleri başaracağımıza inanıyoruz ama başarısızlıklarımız da çok canımızı acıtıyor. Nasıl bakarsak daha sağlıklı bir hayat yaşarız psikolojik olarak? Kendimizden beklentilerimizi nasıl yönetmeliyiz? Bu konu hakkında da konuşalım bence.
Çok iyi olur. Güzel bir sohbetin ardından aa, en büyük beklentim.
Benim mesela beklentim var bir tane.
Ya kıyamam, şu çocuğun beklentisini bir karşılayalım hep birlikte.
Beklentilerim sıralı tam liste.
Bir.
bir. Yorum yapılması algoritmaya etki etmek için herhangi bir şey, iddia kuponu dışında genel her şeyi kabul ediyoruz. iki. Videonun beğenilmesi. üç. Kanala abone olunması. dört. Mümkünse hype puanı verilmesi. beş. Sevdiklerinize videonun linkinin gönderilmesi. Hatta daha da güzeli hikayelerinizde bu bölümü paylaşmak.
Yani kısacası elinizden geleni ardınıza koymamak.
Destekleyin bizi. Destekleyin abi.
Bekliyoruz. Her bölümde bekliyoruz. Devam edeceğiz beklemeye de.
Bak biz maaşımızı alır çıkarız. Bu beklentiler sizin sırtınızda kalır.
Değil mi? Beklentilerin karşılık bulduğu,
Bulmasa da bizi üzmedi.
Wise Person'e doğru adım adım ilerlediğimiz nice haftalar diliyoruz.
Top patladı. Haydi orucumuzu açalım. Reklamlarda da top patlayıp oruç açıyorlar ya.
Coca-Cola reklamı. <laughs> Tövbe tövbe.
Saçma sapan.
Coca-Cola demeyin.
Bölümümüzün asla sponsor olmayacak Omar. Adını bir de bir daha söylemeyeceğiz. Sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.